Lan neredeyim ben? Ha tamam. En son Mami'yi almak için evren değiştirmiştik de burası neresi? Abi bildiğiniz üzere Mami de bir YouTuber yani. Ben orada hatırlıyorum, o N4X tarafından kaçırılmış. Tam okunuşunu bilmiyorum efsanenin. Neredeyiz biz? Sonunda geldin. Herhalde Guesyon benden önce gelmiş buraya. Herhalde onun laboratuvarındayız şu anda. Tahmin yürütüyorum şu an. Tam olarak bilmiyorum nerede olduğumuzu. Guesyon'u soracağım. Sordum aslında. Cevap vermesini bekliyorum. Geçen bölümü izlemeyenler bu arada izlesin. Guesyon'un ilk birinci bölümünü de kanalımda yayında açıklamalara bırakacağım tabii ki videonun linkini. Geçen video Guesyon'un Lord olduğunu öğrenmiştik arkadaşlar. Şu anda onu düşünüyorum. Lord nasıl çıktı? Hala aklım orada. Bu arada arkadaşlar video girişini unutmayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Guesyon'un ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videonun serinin devam etmesi için videomuza like atmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. O zaman hadi videoya devam edelim. Bu arada Guesyon'la iki bölümdür arkadaşım ilk defa bana yararının değdiğini gördüm. Sonunda bir şeyler verdi bana. Sunucular arasında geçiş yaptığımızda yani gidiyor. Ne diyor? Lan? Mami'nin sesi bu. Erik dalı <laughs> cevrekti. Oğlum şarkı söylüyor bu. Dur bir dakika. Guesyon fark etti. Reis fark etti. Şu taraftan geliyor. Bu ses ne? Mami'nin sesi bu. Yazdım Mami'nin sesi diye. Galiba fark etmedi. Şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Şurada bir zombi var. Dur bir dakika. İnce detay. Şurada bir zombi var. Kesin şurada bir şeyler var. Dur. Abi yani tüm server gezeceğimizde şöyle ince detayları fark edip gezsek daha mantıklı yani. Şunu şu indirir tek attı zaten. Guesyon indirsin onları, biz etrafa bakalım. Oğlum bayağı zombi var burada. Acaba bunlar zombi mi yoksa denek mi? Bunu sormamız lazım birilerine. Oo ben dalmıyorum abi. Abi Guesyon kendi halledeceksin. Zaten koskoca efsane. Tek atıyor bu ara. Oo, şimşek falan çarptırıyor. Guesyon delirdi. Reis çıldırdı. Çıldırdı da. Evet. Tamam öldürdü. Mami mi o? Lan Mami. Oğlum uzun zamandan sonra Mami'yi görüyorum. Efsane. Şimdi tabii ki en büyük sorunumuz var. Mami yazdım. Bir cevap versin. Sonunda be. Adam bak bizim geleceğimizi tahmin etmiş. Acaba nereden tahmin etti şimdi? Esas soru orada. Kanka biz seni oradan çıkarırız da şöyle bir sorunumuz var. Sen buraya nasıl düştün? Bu arada arkadaşlar düşüncemi sordum Mami'ye. Bu domuz adamlar insan mı? Çünkü bakın Mami buraya yani domuz adama çevrilmeden aktarılmış. Yani burada şu anda insan olarak duruyor. Diğerleri ise domuz adam. Evet bakın söylediğim gibi tam da tahmin ettiğim gibi bunlar denek arkadaşlar. Mami'yi biz tam zamanında kurtarmaya gelmişiz. Yoksa o da domuz adama dönüşebilirmiş. N4X'ın deneyleri. Zaten söyleyemiyorum ismini. Nasıl olmuş acaba? Şu anda elimle kırıyorum. Ben kırabiliyorum ama Mami kıramıyor galiba. Yoksa kaçardı yani, akıl var mantık var. Şu anda ben esas soru olarak şunu düşünüyorum. Mami nasıl Guesyon'un bizim yanımızda olmasını sorgulamıyor.
Bak şu anda yani kendi aralarında sohbet ediyorlar. Nasıl bunu sorgulamıyor Mami? Arkadaşlar sohbeti yarıcık şöyle bölüyorum. Buraya kadar videomuzu izleyenler yorumlara bir yazsın. Herkesin ne kadar insanın buraya kadar izlediğini çok merak ediyorum. Bunu şimdi mi söylüyorsun? Etrafta hiçbir mob kalmadı. Hepsini öldürmüş. Ama şurada iki kişi var, öldürmesin onu. Aç bırakıyor beni. Ha anladım. Bak öldürme. O salak bu ya. Question salak ya. Niye öldürüyorsun? Neyse ya bari bir hayrın değsin. Şu adama yemek ver ya. Salak ya. Yemin ederim salak bir Question. Ha, sonunda fark etti. Question neden bizimle diyor Fear. O işi Question'a bırakıyoruz. Yazdım. Question kendisi anlatsın yediği haltı arkadaşlar. Çünkü ben şu anda bunu Mami'ye söylersem Mami normal olarak inanmaz. Question kendisi anlatsın. Maskesini de çıkarsın. Kim olduğunu Mami kendisi görsün. Bu arada geçen videoyu izlemeyenler için ben küçük bir spoiler vereyim. Question aslında bizim yıllardır arkadaşımız olan, yıllardır demeyeyim, benim bir yıldır arkadaşım olan Lord arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şu anda size zoom atıyorum arkadaşlar. Daha iyi görebilin diye. Yani arkadaşım vuruyor abi, iyi yapıyor şu anda yani. Lord hak etti bunu. Yani akıl var, mantık var. Niye bizden saklarsın? Bir yıl boyunca bize eziyet niye çektirirsin? Yani salak bu adam. Abi ben normal Lord'u severim. Bakın gerçekten iyi bir arkadaşımdır ama onun Question olması ve bizden bunu bir yıl boyunca saklayıp bizi süründürmesi çok kötü bir şey. Fer durumu ben açıklarım, uzun sürebilir, sen anlat. İlla yine bana çitledi, anlatayım. Arkadaşlar ben olayı özet olarak küçük bir mesajla yazdım şu anda ona. Ama Lord Question ve peşimizde soy ağacı var. Yani Question'un peşinde var. Artık bizim de doğal olarak peşimizdeler. Buradan da seni aldık ve şimdi Minecraft delisi yok değil. Yok, hayır. Artık kurtarmaya gideceğiz arkadaşlar. Yanlış söyledim. Bu şimşekler ne bu arada? Mami acaba N4X mı geldi yoksa Question mu yapıyor? Yazdım şu anda Question'a. Şimşeklere o yapıyorsa burada olacak. Kim burada olacak? Kimden bahsediyor? N4X oha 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 dibime çaktı. Oha kafama çaksaydı bir de. Ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar kesin bu arada Question yapmıyorsa zaten geriye bir ihtimal kalıyor. N4X gelmek üzere. Abi şu anda benim aklımda olan şey kaçmamız lazım. Question normalde N4X'i indirir bence, benim düşüncemce. Ancak şu anda biz büyük bir savaşa gideceğiz. O yüzden Question'un kendisini yormasını istemiyorum. Hadi gelin bakın. Söylüyorum zaten. Beni dinleseniz hallolacak her şey. Hadi hadi gelin. Gelin peşimden. Zaten ben çıkışı biliyorum. Şuradan geldik. Doğru hatırlıyorumdur inşallah. Şuradan geldik. Hemen dışarı çıkalım arkadaşlar. Geldiğimiz portaldan geriye dönelim. Zaten Lord yani Question ayarlamıştır. Buradan direkt Arctic'e gideceğiz.
Bu arada arkadaşlar serinin bazı kısımlarında, yani bizim görmediğimiz kısımları da arkadaşlarım yani Mami ve Minecraft Delisi kendi kanallarını yüklüyorlar arkadaşlar. Onların kanallarını açıklamalara bırakacağım. Onları da izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Gelsenize falan yazıyorum. Gelmiyorlar arkadaşlar. 2 saattir kafam artık 1 milyon olacak. Gelsenize oğlum hadi kaçmamız lazım. N4X geliyor. Bunlar çok rahatlar ha. Geldiler, ben sadece kapıdayım yazdım. Geldiler arkadaşlar. Hadi artık. Question ne yapıyor? Oğlum patlattı bak. Kendimize yeni bir düşman edinmeden duramıyoruz zaten biz. N4X'i de kendimize düşman ettiğimize göre hayırlı olsun. Adamın resmen gözünün önüne patlattık ya. Dur. Ne oluyor oğlum? Dur öldürürüm ben. Tamamdır arkadaşlar, hadi artık gidelim. Yoksa burada kalırsak bizi öldürecekler. Hadi hadi kaçalım. Lan N4X burada ne oluyor?